Ha, sen de kimsin? Ay bu ne? Çocuklar kapıyı mı açık bıraktınız siz ya? Evet değişik bir kedi gelmiş Simay. Simay. Ya kızım size o kadar dedim ki şu kapıyı açık bırakmayın dedim ya. Sokak kedileri eve giriyor dedim. Baksana ya. Ay bu ne çirkin bir kedi böyle. Van kedisi gibi gözlerinin biri mavi biri yeşil. Simay yaklaşma kızım, çok değişik çirkin bir kedi bu. Kılları tüyleri de yok. Ay Simay gördün mü? Simay kızım kaçsana. Simay kaç kaç. Simay kaç. Ay Simay, Simay sev bakayım şu kedinin sırtını. Ay sev kızım sev. Simay bir şey söyleyeceğim. Bu kedi galiba acıkmış kızım, acıkmış. Hadi git bu kediye biraz mama getir Simay. Koş biraz mama getir de mama ye. Aras gel sen, sen de şey sev bu kediyi. Gel oğlum gel. Şurada kediye bak bak nasıl bağırıyor yazık ya. Dışarıda soğukta üşümüş galiba. Hava soğuk ya Aras. Acıkmış. Oğlum gelsene gel gel. Gel şu kediyi sev Aras. Bak yazık. Ay Aras gel. Simay hadi kızım yemek getirdin mi? Koy kedinin önüne koy. Kız o nasıl bir vermek? Aras! Aras kedinin üstüne mi çıktın oğlum? Ne yapıyorsun? Aa, aa, Aras kedinin üstüne çıktı ya, yazık hayvana. Oğlum niye eziyet ediyorsun sen bu kediye? Bak nasıl bağırıyor. İstemiyor galiba Aras. Ay Aras kedi çok kızıyor galiba sana. <laughs> Aras'ın da keyfi gayet yerinde. <laughs> Aras, <laughs> Aras çok mu güzel? Aras biz bu kediyi alalım mı oğlum? Evlatlık alalım biz bu kediyi. Bizim olsun. Aa mama diyor. Simay götür ver kızım şu hamburgeri. Yazık acıkmış. Çocuklar bir şey söyleyeceğim ya. Biz bu kediyi evimizde besleyelim mi artık? Yazık havalar soğuk, dışarıya göndermeyelim ya. Bizim olsun bu kedi. Simay seninle yatağında uyusun mu kızım, ister misiniz? Çocuklar. Aa, tamam tamam kedicik ya. Bağırıp durma, tamam biz seni evlatlık alacağız. Bizim olacaksın sen. Aras tamam. Aras'ın odasında beraber uyusun Aras'la. Aras çok sevdi bu kediyi. Aa, beraber oyun oynuyorlar Simay. Simay hadi kediyi odana götürelim, yatağında yatsın. Çağır kediyi kızım, gel pisi pisi de. Hadi git pisi pisi, hadi git Simay'ın odasına, gel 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 pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi. Gel kedi. Hadi gel bakalım kedicik gel. Simay'ın odasına geç de Simay'ın yatağında yat, gel gel. Aa ne kadar da akıllı bir kedi Simay, gördün mü? Gel diyoruz hemen geliyor ya, çok akıllı, söz dinliyor. Yalnız Aa çocuklar, Simay bu kedi senin yatağını çok sevdi kızım. Baksana hemen uyumuş, gözleri kapandı. Simay bu kedi senin yatağını çok sevdi kızım. Aras bir rahat bırakmıyor ki, geri uyandırdı kediyi. Oğlum bir bırak da uyusun ya. Kediciyi rahat bırak ya.
La, bu kedi birdenbire havlamaya başladı. Sen kendine gelsene kedisin sen, köpek değilsin. Aa, kız bu kedi ne yapıyor böyle? Kendini köpek sanıyor. Havlıyor bu, saçmaladı iyice. Kız bu kedi mi, köpek misin sen? Ya bir şey söyleyeceğim çocuklar, bu kedi sihirli midir nedir, saçmaladı ya. Kendini köpek sanıyor, arada bir havlıyor, kafayı yedi. Aras oğlum rahat bırak kediyi, uykusu gelmiş, uyusun bak ısırır, karışmam seni, tırmalar. Yattı. Çocuklar ellemeyin Simay, yazık kızım bak vallahi geri gider ha bu kedi siz böyle yaparsanız. Ha, çocuklar bak bir şey söyleyeceğim. Eğer bu kediyi evde beslemek istiyorsanız kediyi rahat bırakmalısınız. Siz böyle yaparsanız bu kedi gider bizim evden, bakar ki. Çocuklar tamam hadi biraz rahat bırakın kediyi de uyusun. Hadi Aras çekil oradan. Aras çekil hadi. Uyusun Aras'cığım, rahat bırakın biraz dinlensin ya. Vallahi böyle yaparsanız bunlar giderler bak. Aras Aligil'in evine gider kedi Simay. Vallahi bu kedi sinirlendi. Çok sinirlendirdiniz bu kediyi. Gidecek vallahi bak evimizden. Bırakmıyorsunuz kediyi ya, uyusun hayvancağız. Geldiğine geleceğine pişman oldu bizim eve. Kedicik iyi misin? Al gene havlamaya başladı. Ayarı bozuluyor bu kedinin bizim eve gelince. Vallahi bir tuhaf oldu bu kedi. Bu kediye bizim ev yaramadı. Kedicik sen git çocuğum, git başka eve git sen. Ayarları bozuldu, arada bir havlıyor. <laughs> Aras'ı mı gönderelim? Kedi dile geldi korkudan. Yavrum ne yapıyorsunuz? Şimdi de kediyi balonla dövüyor bunlar ya. Zavallı kedicik. Vallahi git git sen dışarıda daha huzurlusun yavrum. Sen evine git, bence de bence de. Kız ne vuruyorsunuz kediyi balonla? Bir huzur vermediler hayvana vallahi. Geldiğine geleceğine pişman. Tamam hadi kedicik sen çık çık git vallahi yeter. Baksana kafana kafana vuruyor bunların ikisi seni. Bak gene havlamaya başladı. Fabrika ayarı bozuldu kız, bu kedinin fabrika ayarları bozuluyor vallahi. Siz bu kediyi ne yaptınız böyle ya? Garibim benim ya vallahi. Baksana kendini köpek sanıyor. Simay hadi aç kızım, aç kapıyı aç da şu kedicik çıksın, yazık ya hadi. Simay kapıyı aç, kedi gidiyor Simay, aç kapıyı aç gitsin hayvan dışarıya gitsin. Kız açsana kapıyı. Aç aç kapıyı aç Simay. Açsana anneciğim kapıyı aç da gitsin yavrum, zavallı kedicik ya nasıl da bakıyor baksana acı acı gitmek istiyor. Hadi git tamam kedicik, hadi git güle güle. Sen bir daha gelme bizim eve, boş ver yavrum, bizim evde sana huzur vermez bunlar. Bunlar da can bir canavar zaten. Canavarların eline düşmüşsün sen.